Herkese merhaba arkadaşlar, Pokemon Unite'da Empoleon'u yardıracağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi videoya geçelim. Anasını satayım. Şimdi arkadaşlar şu hediye takasından, tamam mı? Şöyle giriyorsunuz. Buradan direkt ismi yazarsanız 3 günlük deneme olarak alabiliyorsunuz. Hemencek gösteriyorum. Empoleon diye. Büyük yazacaksınız tabii ki. Empoleon. Empoleon böyle olması lazım işte. Pokemon adını yazıyorsunuz direkt. Tamam. Empoleon'u aldıktan sonra zaten buraya geliyor ve buradan böyle inceleyebilirsiniz. Mesela sel özelliği var gördüğünüz gibi. Evrimleri böyle. Su tabancası var, tamam mı? İlk başta böyle güzel. Uzun mesafeli. Su topu var. Gördüğünüz üzere. Kullanıcı belli yöne doğru su fırlatmasını. Yani birazcık daha hani uzun mesafeli istiyorsanız bu var. Yakında hani girdap var. Girdap biraz biliyorsunuzdur, hani birkaç Pokemon'da vardı girdap. Gördüğünüz üzere. Geçelim gagalamaya. Pek saldırısı. Daha sonra metal pençe. Yani zaten bunlar aslında biraz hani normal Pokemon hani öğrendiği saldırılar açıkçası. Atılma. Yani böyle hep yakında atılıp da metal pençeyi takıyor kısaca. Su içi de aslında biraz da atılan şeysi var. Kırıcı bir hızla atılıyormuş. Bunları test edeceğiz. Hareket seti böyle. Cumburlop İmparator olarak da geçiyor bu. Bakalım imparatorumuz Fatih Terim kadar olur. <laughs> Empoleon'la başladık bakalım. Empoleon başladık. Tabi. Dur, heyecan yaptım. Şimdi bu yukarıdan giden bir arkadaşmış. Çok yönlü falan yazıyordu. Şöyle. Bakalım nasıl olacak. Bu sefer antrenman bölgesinde değiliz. Güzel ve rekabetçi maç olmasını dileğiyle. Oo, iyi, Blastoise'e karşı vs atacağız. Güzel. Bir Empoleon vs Blastoise'u görmek istiyordum. Güzel olacak.
Bir tane gol atayım lan. Hı. Hadi şimdi işinize bakayım. Pikachu'yu knockout ettik. Tamam, şimdi sıra sizde abi gol atmada. Güzel güzel. Ben bir iki daha atayım şöyle. Metal Pençe'yi açıyorum. Güzel görünüyor Metal Pençe şu anlık. Bakayım. Yani evet, güzel. Bunu bir kombinasyon tutturursak biraz daha artık kombinasyon mekaniği de eklendiler. Gördüğünüz gibi. Güzel. Bir 5 daha olsaymış tamammış bura. Girdap diyeceğim. Hadi 5 de alsın. Süper. Oo, girdap efekti bayağı iyiymiş hocam. Baksana. Ben Metal Pençe ve Girdap'ı sevdim. Bir de aşağıda biraz sıkıntı var. Bir gitsek mi oraya? Dur bir aşağıya bakalım bir. Buraya ne olmuş oğlum? Tamam, güzelce aldık. Batman gibi son anda geldim ama buradayız. Buradayım be, burada. Hadi bakalım. Bir gol yakışır bize. Süper, 40 attık. Tamam, buradan kaçmamız lazım. Yukarı çıkıyoruz. Peşimizden bir adam da geliyor. Hadi bakalım. Abi çok iyi ya. Dombili dombili böyle gidiyoruz. Şu Blastoise'a karşı bir savaşmak istiyorum.
Abi çok güzeldi ya. Hep böyle Batman gibi son anda gelip bu işi kurtarıyoruz. Hadi. Dur şu ağlamasın şu arkadaki. Gel abi sen de. 8 diyor oğlum, 8 yok mu lan birinde? Kasalım hemen 8. Tamam 5. Burayı alalım yani. Dur Blastoise var, Blastoise'i yenelim. Blastoise'e vs atmak istiyorum abi. Canı azdı ama sayılmaz da. Neyse hadi. Bununla yine vs atacağız bir yerde, o belli. Zınk güzel. Baksana abi güzel yani. Hah gel vs zamanı gel. Bence ben, ama bak arkadaşım var. Arkadaşım olmasaydı ya bence beni alabilirdi ya, bilmiyorum. İkili VS'ye ben giremezdim. O yüzden bu arada harbi de OP ya, baksana. Hah gel. Ya bence Blastoise alır mıydı beni? Bir onu göremedik, neyse. Bir ara bunu iyice test etmek istiyorum abi. Abi bu maçı aldık ya önce. Baksana abi. Yani birazcık nerf yemesi lazım bunun. Hah gel. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Yok abi ben alıyorum ya. Ama çok güçlü olduğum için alıyorum bence.
Şimdi bende 35 var. Hadi bakalım. Devam. Ya aldık maçı da. Yani bence OP abi ya. Şu an Empoleon bayağı OP. Evet. O zaman öteki maçta görüşürüz. Evet, ikinci maça hoş geldiniz. Şimdi birazdan sanırım oluruz. Ya bir öncekinde yine Metal Pençe'yi aldım, unuttum. Ama halen OP yani. Biraz nerf geldi gibiydi de bir güncelleme geldi daha demin oyuna. Yok yani. Nerede geliyordu buna ya. Süper. Ben şöyle kaçmam lazım. Ha, su jeti. Hadi bakalım. Su jetini göreceğim. Yani direkt atılıyor ama ne kadar işe yaradı ki hocam. Metal Pençe daha iyiydi bence. Yani bence de Metal Pençe daha iyiydi bu arada. Tamam, su topu bir de. Oğlum burada mevzu varmış, haberimiz yok lan. Hayırdır oğlum? Bu ara su topunu açtık da. Daha yeni bir şey yaptım ama. Bak böyle şuna basıp buna basarsanız harbiden kombinasyon oluyor abi. Bu arada ben knockout etmişim VCR2'yi. Ama burada acayip bir savaş dönüyor.
Oğlum devam etsek ya. Nereye gidiyoruz ya? Yani bir tane girdap yapalım ama girdabı direkt seçebilirsin. Bence girdap ve metal klavye iyiydi yani. Hep ilk seçtiklerim nasıl oluyorsa güzel oluyor anasını satayım. Sonra oynadığım ikincisi o kadar iyi olmuyor yani. Gol atma hızı arttı da ben yukarıyı bir savunmam lazım hocam. Bence. Yani yukarıda pek durumu iyi değil. Aşağıda durum pek iyi değil gibi ama hayırlısı bakalım. Tamam. Ben şimdi bu 26'yı atmaya çalışsam nasıl olur acaba, 29 hatta. Bunu da indirdik. Dur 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 dur. Hoppa, süper. Güzel güzel güzel. İkinciyi neredeyse aldık. Bir onayt hareketi. Hop, böyle yerine zıplatırım. Süper. Baksana abi. Zınk. Tek başıma bir orduyum yani. Çok OP yapmışlar abi şu anlık bence ya. O yüzden böyledir, bilmiyorum. Oğlum yanlış yere attın ya. Başlayacağım senin de ayarına. Devam. Dur burayı ben bir alayım. Bir dakika, burayı ben bir alayım abi. Ha. Devam. Ben alamamışım ki abi, olmaz o zaman. Al bakayım size bir tane. Şu zetiyle kaçarım ben de.
Hadi bakalım. Ekip de geldi. Bitirirsiniz burayı ya. Bence şeyde yukarıda toplanalım. Groudon gelecek. Onu yenerim. Empoleon vs Groudon'a. Primer olursa bu arada yine belki bir tık yenebilir Groudon da. Onun dışında yeneriz yani. Ama Empoleon'u sevdim de bence gereksiz OP arkadaşlar, hani onu söyleyeyim. Ama Suiti ve Spoon'u ben sevmedim yine. Yani ötekiler daha güzeldi. Metal Pençe ile şey Girdap. Ama kesin alacağım bunu ve yayınlarda falan oynayacağız zaten. Evet, bence pes etmelerini bekleyelim abi. Etmeyecekler mi? Yani kendileri bilir, ben yukarıya doğru çıkarım. Bir dakika kalmış. Savunuruz da. Yani. Hatta şöyle bir şey yapalım. Yukarıya bir tane temizleyelim abi. Yani. Biz onları her türlü yendik ama. Evet. Yani şu an arkadaşlar Empoleon çok OP olarak gördüm. Yani evet güzel, dediğim gibi Metal Pençe'ye girdi, acayip güzel. Empoleon'u severim. Oynaması çok zevkliydi ama bana hani çok OP geldi. Hani çok da zevk alamadım açıkçası oynanışlardan. Yani herkesi kestim, şey yaptım, hani böyle çok zorlandığımı görmedim ya da ben çok proyum bilmiyorum artık.
Ama bana biraz böyle çok OP'ymiş gibi geldi bu. John Burlup İmparator Empoleon hayırlı olsun. Infernape umarım gelir. Infernape'çiler üzüldü çünkü. Ama Blaziken var ki ama bize de gelineceğim var. Neyse ya, umarım tüm starterları getirirler genel olarak. Başka da bir şey diyemiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Görüşmek üzere. Bay bay.